Yahu gece gece ortalığı yıkıyorum panzer ya. Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı geceler. Ortalığı yıkıyor yine Panzer Hanım. Ortalığı yıkıyor, dışarı açın beni diyor. Ha, açtık. Ne var? Hiçbir şey yok. Olan paşa. Değil mi paşa? Küçük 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 küçük. Gece gece bizi kafamızı kazana çevirdi. Kafamızı kazana çevirdi. Şşt, şşt, elimi ısırma. Gece gece kafamızı ağrıtıyor Panzer Hanım. Hakikaten ağrıtıyor yani. Ha, orada paşanın peynir suyu vardı. Onu içmeye geldi gari. Paşa da içmemiş. O da bir tadına baktı zaten. Devam ediyor. Paşa. Sen ne iş yapıyorsun? Hava aşırı ufak bir soğuk var havada. <coughs> Ait mermi. Mermi mermi. Havada hafif bir rüzgar var. Biz fazla, yani ben fazla dışarı durmamam gerekiyor. O yüzden biz geri gidelim. Panzer dolaşıp gelir. Çık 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 çık. O da geliyor zaten. Paşa da zaten koyunları kapısının önünde yatıyor.
Panzerin derdi mevzu çıkarmak. Kapının önünden bir yarım saat önce bile yabancı köpekler geçti. Onun derdindeydi o. E, evet, bir şey daha bulmuş gene. Bak bak, kuyruğu dikti. Karşıda köpek var. Herhalde arsaya bir şey atmışlar. Burada yemekleri dolu. Hay iyi ki bir geldik. Hemen uyandılar. Eşek sıpaları. Uyanmasanız şaşarım zaten. Bunlar da bayağı bir gözleri açıldı ha. Dolanmaya da başladılar. İnşallah bayram arkası gidiciler. Size arkadaşlar belki bir sürpriz yapabilirim. Ya, sürpriz dedim. Ay, bir erkek enik ayırma ihtimalimiz var. Eğer kalan son erkek eniği alıcı çıkmazsa. Bak bak. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Vallahi erkeklerden hangisini ayıracağım bilmem da. Hepsi çok güzel olacak. Onu iyi biliyorum. Şu garı olan çok çok şahane olacak şu garı olan. Canım onu ayırmak istiyor aslında. Ama tabii hep erkeklerin hepsi dayı. Bize gari hangisi kalırsa. İki tane dişi kaldı sahiplendirilecek. Onun dışındaki kalan bir, bir dişiyi sahiplendirdik.
Sadece iki dişi var sahiplendirilecek. Bir tane erkek alıcısı çıkmazsa o da kendimize kalacak. Köpek sayısı üç olacak. Yapacak bir şey yok. İkiye bakıyorsak üçü de bakarız. Şükür. Evet, biz çıkalım. Bunlar kendi aralarında oynasınlar, uyusunlar. Herkese hayırlı geceler. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Ah, ah, ah. Gel, gel. Hep hazır. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Ha ha. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Ha ha ha. Gel, gel kızım gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Ha ha ha. Gel. Küçük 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 küçük. Küçük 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 küçük. Şimdi bakın. Ha ha ha. Küçük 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 küçük. Işık sıfır. Küçük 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 küçük. Şşş. Panzer'in bu yaptığı pek olmadı ama. Bir dakika arkadaşlar. Evet. Videoyu tam kapatacaktım. Panzer gelmişken çekeyim dedim.
Evet, yavruların artık memeyi de boyu yetiyor. Oturmaktan ayakta emmeye geçtiler. Eşek sıpaları. Hey Allah'ım yarabbim ya. Oturarak emiyorlardı bir iki gün önce. Zaman çabuk geçiyor. Oturmaktan oturmaktan ayakta emmeye geçtiler artık. Artık anneleri oturmuyor. Panzeri yediler, bitirdiler. Ama tabii panzerin bakımı daha çok iyi. Sekiz memucu. Fazladan bir tane memucu var. Bir de panzerin her doğum artık memeleri biraz daha fazla sallandığından yavruların fazla zorlanması gerekmiyor. Yani fazla ayakta tikelmelerine gerek yok. Yattıkları yerden dahi memeleri yarışıyorlar. Tamam, küçük küçük küçük. Şşt. Şşt, tamam. Evet, emzirme faslı bitti. Artık uyku faslına geçecek. Evet arkadaşlar, ben de videoyu bitireyim. Şarjım az kaldı. Panzer Hanım memeleri boşalttırdı. Şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hayırlı geceler.